Kabine toplantısının ardından yeni normalleşmenin adımları atıldı. Bu sabah esnaflar büyük bir heyecanla iş yerlerini açarken oda başkanları da yeni normalleşme adımlarını değerlendirdi. Alanya Lokantacılar ve Pansiyoncular Odası Başkanı Hüseyin Değirmenci genelgeye göre kuralları hatırlattığı açıklamasında sabah yediden akşam yirmi bire kadar masaya müşteri alınabilecek, açık alanlara aynı masada üç kişi oturabilecek dedi ve düzenlemenin gözden geçirilmesini istedi.
Tabii dün akşamki genelge gereği e, sabah saat yediden akşam saat dokuza kadar masaya müşteri alabilecekler. O da e, açık alanlarda e, aynı masada üç kişiyle sınırlı. Kapalı alanlarda, iç mekanlarda da aynı anda iki kişiyle sınırlı olmak üzere alabilecekler. E, o yüzden e, biz bu karardan şimdilik memnunuz. Ancak sadece bizim için sıkıntı olan kapanma saatinin saat yirmi bir olmasıdır. Bununla ilgili de e, inşallah yine biz müracaatımızı yapacağız. Kapanma saatlerinin biraz daha esnetilmesiyle ilgili. E, inşallah turizm bölgeleri için tekrar bu konu gözden geçirilir. Saat yirmi bir süresini biraz daha uzatmamız gerektiğini düşünüyorum.
Turizm bölgelerine esneme isteyen Değirmenci, turizm hareketliliği başladığı dönemde saat yirmi birde ancak akşam oluyor. Bu yüzden otelde konaklayan her şey dahil gelen turistlerin eğer otel yemekleri bu akşam için hoşuna gitmezse ancak yirmi gibi otelden çıkıyorlar diye hatırlattı.
Özellikle bizim bölgemiz Akdeniz ve Ege bölgesi turizm bölgesi. Bu bölgelerde yavaş yavaş turizm hareketliliğinin de başladığı bu dönemde e, saat yirmide ancak akşam oluyor zaten. E, bu yüzden e, otelde konaklayan, her şey dahil konaklayan turistlerin e, eğer otel yemekleri o akşam için hoşuna gitmezse zaten ancak saat sekiz gibi otelden çıkıyorlar. Ve sekiz buçuk gibi restoranta ulaşmaları sürdüğü zaman o insanları dokuzda kaldırmak biraz zor olacaktır. O yüzden bu saat uygulaması normalde biz ilk on beş gün için saat on, daha sonraki günlerde on iki olarak bekliyorduk. Ancak tabii ki e, şu anki tedbirler gereği de saat yirmi bir olarak açıklandı.
Alanya Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Nuri Demir de pandemiden dolayı kapanan iş yerleri olduğuna dikkat çekti. Hamam ve spalar, oralar temiz ve hijyenik yerler. Bu esnaflarımızın açılmasını talep ediyoruz dedi.
Fakat maalesef bizim bir tane yine esnaf grubumuz kapalı, hamam spalar. Onlar temizlik olan yer, hijyenik olan yerler. Onların da biz açılmasını talep ediyoruz. İnşallah yakın zamanda o esnaflarımız da açılır. Çünkü yirmi aydır kapalı olan esnaflarımız var. Ee, ve bu pandemiden de etkilenmeyen esnaf grubu kalmadı. Herkes, hepimiz, sizler de, hepimiz de etkilendik. Ama inşallah e, Reis Cumhurumuzun açıkladığı gibi dikkat ederler. Maskeye, mesafeye, hemen e, yakın e, ilişkileri, düğünlerdir, derneklerdir, karman çorman, yani eski zaman gibi tekrardan yaparlarsa Allah korusun önümüzdeki aylarda vaka sayısı çoğalırsa başkanımızın söylediği gibi ileriki tarihlerdeki duruma göre daha da rahatlanacak ama pandemi çoğalırsa, ölümler çoğalırsa kısıtlamalar devam eder.
Alanya halkı ve esnaftan hijyen kurallarına düzenli bir şekilde uymalarını isteyen Demir, kapanmalar çıkarsa yine kendimiz zarar ederiz. Artık tahammül seviyeleri oldukça az, esnafın dayanacak gücü kalmadı dedi.
Hijyenik kurallarına kesinlikle uymalarını istiyoruz. Çünkü neden? Zarar kendimizin olur, kapanmalar çıkarsa yine kendimiz zarar ederiz. Artı tahammülümüz kalmadı, hiçbir esnafın dayanacak gücü kalmadı. Sosyal mesafeye, hijyenik kurallarına muhakkak uysunlar, dikkat etsinler ki hastalıklar azalmaya devam etsin, daha iyi günler gelsin ve kazançlarımız da çoğalsın.